Merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk videomuz olacak. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Yere düşen kaybeder. Bir. Hüseyin'im.
Hmm. <laughs> Yavaştı.
Hüseyin. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hüseyin'im. Oğlum düzgün ses çıkardı.
Bak bana bak, çok güzel ses çıkıyor.
Dın dın. Dın dın.
Biz bir tokatta devrilmeyiz Bremen.
Buraya buraya.
Şuraya vurayım. Ya hak.
Hüseyin.
Yavaş geldi.
Hüseyin. Görüşürüz. Aa.